Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere A3 Royal Pass'i 5. hafta görevleri nedir ve bu görevler nasıl yapılır bundan bahsetmek istiyorum. Gelin hep beraber hafta görevlerini inceleyelim. 100 Royal Pass puanı elit görev, seviye 3 başlık gerken bir defa klasik maç kazan diyor. Klasik maç yani rütbeli rütbesiz fark etmiyor. 100 Royal Pass puanı elit görev, klasik modda 10 defa enerji içeceğini kullan diyor. Bunda da fırlat at taktiğiyle kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Fırlat at özelliği nasıl açılır, nasıl kapanır bu konu hakkında video paylaştım. Mexaniki AZE yazarak, Mexaniki AZE fırlat at yazarak da bulabilirsiniz. Bir adet prizmatik yükseltme kartı veriyor. Elit görev klasik modda eri 60 aldayken 3 oyuncu ele diyor. Rütbeli rütbesi fark etmiyor. 60 Royal Pass puan sadece 5. hafta maçlarda 100 dakika geçir diyor. Bu görevi de 6 defa tamamlamak mümkün. 150 Royal Pass puanı klasik moddaki enerji haritasında taarruz tüfeğiyle 20 düşman öldür diyor. Gelin hep beraber taarruz tüfeklerini bir inceleyelim. Taarruz tüfekleri AKM, M16A4, Scarlet, M416, Groza, AUG, QBS, M762, MK47, G36C, Honey Badger, FAMAS, AC32 bunlar taarruz tüfeği olarak geçiyor. Hemen kaldığımız yerden diğer görevleri inceleyelim. 60 Royal Pass puanı klasik modda veya Battle Dragon Ball Super modunda arkadaşlarıyla 5 maç tamamla diyor. 60 Royal Pass puanı klasik modda takım arkadaşlarıyla birlikte 3 maçta işaret fişeği topla. 60 Royal Pass puanı klasik modda bir defa AVM al. Bu AVM görevi bazen görev sayfasında AKM olarak bug'a giriyor. AKM mi AVM mi karıştırıyor oyuncular. Bu görev bazen AKM olarak yazılıyor görev sayfasına. Ancak AVM alarak görevi yapacaksınız. Yani bura bug'a giriyor. Dikkatli olmanızda yarar var. 60 Royal Pass puanı klasik modda M416 ile 10 düşman öldür. Klasik mod diyorsa rütbe rütbesi fark etmiyor. 60 Royal Pass puanı sadece 5. haftada toplam 3 gün oyuna giriş yap. 30 Royal Pass puanı klasik modda Kar 98K ile bir düşman öldür diyor. Klasik mod rütbe rütbesi fark etmiyor. Haritada fark etmiyor. İşte Erangel, Sanhok, Miramar, Nusa vesaire. Bakalım klasik modda herhangi bir araç kullanarak 2000 metreden fazla mesafe kat et. 30 Royal Pass puanı. 3 farklı arkadaşın sosyal lobisini ziyaret et. 30 Royal Pass puanı. Herhangi bir arkadaşınızın profiline tıklayarak profilini ziyaret ediyorsunuz. Totalde 3 arkadaşınızı ziyaret ettiğinizde görev tamamlanıyor. Puanlarımın sol üst kısmındaki artı 50 nedir diye her zaman soranlar var. Ben de her zaman Royal Pass görevlerinde bu konuya değiniyorum. Bakın dördüncü kural. Tüm oyuncular ilerleme kaydedebilir. Ama sadece Elite Pass sahibi oyuncular ödülleri alabilir. Elite Pass Plus etkinleştiren oyuncular haftalık mücadelelerden artı %50 ilave puan kazanır diyor. Ben Elite Pass Plus açtığım için %50 ilave puan alıyorum. Geçen sezonda, bu sezonda 1920 UC'lik paketten aldım. Ön sipariş etkinliği gayet avantajlı oluyor. Bir de indirim kuponlarıyla daha uyguna da açabiliyorsunuz. Abonelik heyecanı etkinliği sezonun başında geliyor. Ve bu abonelik heyecanı etkinliğinden de uyguna abonelikler alabilirsiniz. Bu arada Royal Pass abonelikleri iOS cihazlarda maalesef gözükmüyor. RP Prime ve RP Prime Plus abonelikleri sadece Android'de gözüküyor. Prime ve Prime Plus abonelikleri de iOS'ta uygun.
RP Prime'de 300 UC'lik, RP Prime Plus'ta ise 900 UC'lik indirim kuponu bulunuyor. Ben her iki abonelik aktif 1200 UC'lik topluyorum. Bu indirim kuponlarıyla da daha uyguna Royal Pass açabilirsiniz. Zaten Royal Pass'i 3 farklı şekilde açabiliyorsunuz işte. İndirim kuponuyla daha da uyguna getirebilirsiniz. Bu arada popülerlik savaşı durumumuz nedir? Gelin hep beraber bir inceleyelim. Haftalık sıralamaya şöyle bir göz atalım. Popülerlik atan herkese teşekkürler. Son etkileşimlere de bakalım şöyle. Popülerlik atan herkese teşekkürler. Şimdi savaşı inceleyelim. 15.000'e 14.000. Bu gece 3'te savaş bitiyor. Ödüller kısmına gelelim. 4 savaşın 4'ünde kazandım siz sevgili izleyicilerimin sayesinde. Çok teşekkür ederim. Hedefim buradaki dans alabilmek. Her savaşta hedefim 30 puan toplayıp bütün savaşları kazandığımda bu savaşı ödülünü alabilmek. Çoğu kişinin hedefi destansı olabilir. Sadece benimki o destansı partner duruşu. Bu arada savaş geçmişinde de kaç puan kazandığımıza bakalım. 23, 30, 30, 34. 4 savaşı da yendim çok şükür. Puan neye göre kazanıyoruz derseniz de sizin aldığınız popülerlikler ve rakibin aldığı popülerlikler ve kazanan kişiye göre değişiyor. Eğer ortada az bir popülerlik varsa savaşı kazandığınızda az artı alıyorsunuz. Ancak ortada büyük popülerlikler varsa ve savaşı kazanıyorsanız da büyük artılar söz konusu. Şimdi 1.50, 360, 100, 720 ve 1920 olarak üzere değişiyor. Ucuza nasıl PES açılır? Bu konu hakkında da video paylaşacağım. Beklemede kalın. Midas Buy UC Station %200 getirme taktiğini de paylaştım. Kanala göz atabilirsiniz. Videoyu beğeni atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun.